Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir miktar profil toleransından bahsedeceğiz. Eğitimlerimizde de sık sık bahsettiğimiz gibi profil toleransı son dönemlerde, özellikle son on yılda, on beş yılda teknik resimlerde giderek daha fazla kullanılmaya başlayan, daha fazla iş gören bir araç haline gelmeye başladı. Muhtemelen bunun temel nedeni şu, artık makine parçalarında daha fazla formlu yüzeylere ihtiyacımız var. Hem makinenin performansı, işlevi, hem estetik açıdan, hem parçanın birbiriyle uyumu açısından profilli yüzeyler ya da formlu yüzeyler artmaya başladı. Tasarım araçlarındaki gelişmeler, tasarım programlarındaki gelişmeler bu türlü formlu yüzeylerin hazırlanmasını, tasarımcılar tarafından ortaya konmasını kolaylaştırdı. Öte yandan üretim araçlarındaki olağanüstü gelişmeler, işte beş eksenli C N C işleme merkezleri ve üç boyutlu yazıcılar, hayalimizdeki parçayı imal edebilme olanaklarının artması, formlu yüzeylerin de artmasına doğal olarak neden oldu. Biraz ölçmede sıkıntılarımız var, belirsizliklerimiz var ki ölçümün her zaman doğasında olan bir şey belirsizlik. Onlar da ölçüm cihazlarındaki gelişmelerle, işte tarama cihazları, lazer tarayıcılar, optik tarayıcılar, C M M'lerin yüzeyleri tarayarak ölçmesinin önünün açılması, istatistiğin C M M yazılımlarına daha fazla girmesi sonrasında muhtemelen ölçüm de daha kolaylaşacak, daha standartlaşacak ve profil toleransını daha fazla görmeye başlayacağız. İşte bu kısaca anlatmaya çalıştığım nedenle profil toleransının giderek daha fazla kullanılması, kendisine alan açması, biraz da profil toleransla kulla-, birlikte kullanılan sembollerin de artması neden oldu. Yani profil toleransını daha farklı amaçlarla, daha farklı yerlerde kullanabilmek için değişik, farklı semboller de gelişmeye başladı. İşte hepimizin çok iyi bildiği çepeçevre sembolü, her yerde ya da bütün unsurları sembolü, devam eden unsur sembolü gibi semboller, yeni gelişen, son yirmi yılda gelişen semboller, teknik resimlere girmeye başlayan semboller muhtemelen profil toleransını daha fazla kullanabilmek için ve daha rahat kullanabilmek için. İşte bu sembollerden bir tanesi de U sembolü ya da, e, I S O'da U Z olarak geçen, A S M E'de U olarak geçen, I S O'da da U Z olarak geçen U ya da U Z sembolü. Bu eğitimde, bu, e, videoda biraz bundan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi profil toleransı dediğimiz zaman daha çok yüzey profilinden bahsediyoruz. Çünkü çizgi profili çok fazla kullanılmaz. Çok özel durumlar dışında çok fazla kullanılmaz. Çünkü biz yüzeyleri daha çok kullanırız. Bu yüzeydeki çizgilerin profilini sorgulamak yerine yüzeyin tümünün profilini sorgulamak daha akıllıca bir iştir. Dolayısıyla tasarımcılar yüzey profilini daha fazla kullanırlar teknik resimlerde.
Bir de profil toleransının önemli özelliği, yani standartlar tarafından belirlenmiş, ortaya konmuş bir tanım gereği ortaya çıkan özelliği, profil toleransının datumsuz veya datumlarla birlikte kullanılabilmesi. Örneğin burada biz yüzey profil toleransını A B datumlarını kullanmadan, yani parçada bu yüzey A datumu, bu yüzeyde B datumu olarak tanımlanmış olmasaydı, buradaki A B de olmayacaktı. Dolayısıyla profil toleransı datumsuz bir tolerans olarak karşımıza çıkacaktı. Datumsuz olduğu zaman anlamı şu, burada bir form var, bir radius var, temel değeri kırk olan bir yuvarlatma, yuvarlatılmış yüzey var, bir unsur var. Bu yüzeyin temel değerden, yani hayalimizdeki değerden, hayal ettiğimiz değerden sapması bir tolerans bandı içerisinde olabilir. Bu tolerans bandının genişliği de sıfır nokta kırk milimetre. Ancak yüzeyin nerede durduğu çok önemli değil. Yani yüzeyin bir kenarla, bir datumla bağlantısı yoksa yüzeyin sadece formunu kontrol eder buradaki form toleransı. Veya buradaki silindirin toleransını verirken profil toleransıyla birlikte A, B datumları verilmemiş olsaydı buradaki sıfır nokta otuz profil toleransı sadece silindirin şu basic temel ölçüden ne kadar saptığını, yani toleransını ve formunu kontrol etmiş olacaktı. Herhangi bir datuma göre yerini kontrol etmiş olmayacaktı. Ancak profil toleransına datumlar da eklendiğinde bu kez yer de önemli. Buradaki silindirin sadece formu değil ya da buradaki radyusun sadece formu değil, A ve B datumlarına göre duruşu ya da mesafesi de önemli. Bu yüzden de profil toleransı bir yandan formu ama datumlar da eklendiğinde duruşu, hatta konumu da kontrol eden bir tolerans haline geldi. Bu da oldukça önemli. Şimdi profil toleransının yine tanımı gereği şunu uyguluyoruz. Burada bir tolerans verildiğinde, bir tolerans değeri verildiğinde bir tolerans aralığı tarif edilmekte. Bu tüm, bu bütün geometrik toleranslar için e, oldukça önemli ve e, tanımlanabilir bir uygulama. Yani bir tolerans varsa sembol ne olursa olsun bir tolerans bölgesi vardır ve o tolerans bölgesini doğru görmek ve unsuru, sınırlarını veya eksenini o tolerans bölgesi içerisinde görmek kalite kontrolcüler için de oldukça önemli. Yani göre, doğru görmek, doğru ölçmek için son derece önemli. Ve aksi belirtilmedikçe profil toleransında burada belirtilen tolerans temel değerin, yani temel formun iki tarafına eşit olarak bölünür. Yani şöyle görmeye çalışırız ya da böyle görmemiz istenir. Şu bizim görmek istediğimiz form, ideal formumuz. Yani yarıçapı kırk olan, tam kırk olan bir unsurdan bahsediyoruz. Bir formlu yüzeyden bahsediyoruz.
Tabii kuşkusuz şunu da biliyoruz, hiçbir şey mükemmel yapılamaz. Bu formu hiç kimse tam bu formda yapamaz, bu şekilde yapamaz. Mutlaka formda biraz gitgeller, zikzaklar, dönüşler, aykırılıklar olacaktır. İdeal duruma aykırılıklar olacaktır. Bunun için bir tolerans gerekli. İşte verilen tolerans da sıfır kırk olduğunda bir tolerans bandı var, aralığı var. sıfır kırk genişliğinde bir tolerans aralığı ve bizim gerçek yüzeyimiz, ideal yüzeyimiz bu, hayal ettiğimiz yüzey bu ama gerçekler hiçbir zaman hayal ettiğimiz gibi olmuyor. Ortaya çıkan gerçek yüzey bu ideal yüzeyin toleransın yarısı kadar üstünden, boşluktan, yarısı kadar da içinden, yani malzemeden geçen ideal yüzeye paralel iki yüzey arasında kalacak. Yani bizim yüzeyimiz, gerçek yüzeyimiz şöyle olabilir. Bu profilin tolerans içerisinde kalmak koşuluyla, belirtilen tolerans bölgesi içerisinde kalmak koşuluyla bozulabilir formu. İşte kaliteciler bunu kontrol etmeye çalışıyor. Benzer şekilde, benzer şekilde şuradaki silindir içinde bir form toleransı, profil toleransı verilmiş. Ancak datumlarda olduğu için artık form toleransından öte bir konum toleransı, aynı zamanda yer toleransı. Buradaki tolerans miktarı da sıfır nokta otuz milimetre. Yine öngörmemiz gereken şu ya da görmemiz gereken şey şu, tasarımcının beklediği bu. Burada şu siyah çizgiyle, koyu çizgiyle gösterilen bir ideal silindir var. Çapı tam on iki olan hayal ettiğimiz model değerimiz dediğimiz bir silindir var. Ancak bu silindir için ilave bir tolerans verildiğinde form toleransı, profil toleransı sıfır nokta otuz. Bunun anlamı şu, sıfır nokta otuzun yarısı kadar, yani sıfır nokta on beş milimetre dışarıdan geçen ve yarısı kadar da içinden geçen ve aradaki mesafe sıfır nokta otuz milimetre olan yine bir tolerans bölgesi var. İç içe geçmiş iki tane silindir hayal edin arkadaşlar. Bir tanesinin çapı on ikiden yüzde on beş daha büyük, bir tanesinin çapı da on ikiden yüzde on beş daha küçük ve bu iki silindir gerçek hayal ettiğimiz silindirle konsantrik aynı eksende, dolayısıyla bir tolerans bölgesi oluştu ve bizim gerçek silindirimizin bunun içerisinde olması şartını alıyoruz. Yani silindirimiz iki tolerans bölgesi arasında zikzaklar yaparak, formu bozularak böyle dolaşabilir. Böyle bir formla karşımıza çıkabilir. Bunu kabul ediyoruz. Ayrıca datumlar da verildiği için, belirtildiği için hem burada hem de burada kontrol ettiğimiz unsurun yerini de kontrol etmek zorundayız. Çünkü datumlarla ilişki var. A datumuyla ve B datumuyla duruş ya da mesafe ilişkisi temel ölçülerde. Bunları da ayrıca kontrol etmek zorundayız, durumundayız. Dolayısıyla profil toleransının temel özelliği ya da temel tanımı, temelde yer alan tanım, aksi belirtilmedikçe, başka bir şey söylememişse profil toleransı, verilen profil toleransı ikiye bölünür ve kontrol ettiğimiz unsurun bu ikiye bölünmüş, temel değerin etrafında ikiye bölünmüş tolerans bölgesinin içerisinde olması şartı aranır. Ancak zaman zaman tasarımcılar profil toleransının ikiye bölünmesini istemeyebilir. Örneğin verilen profil toleransının malzemeden daha çok alması, daha fazla alması, malzemenin daha az olması istenebilir. Neden? Hem parçanın hafif olması hem de montajın kolay olması. Örneğin şurada bir slot görüyorsunuz. Bunu biraz basitleştirmek için bu örnekte silindir gibi göstermeye çalıştım. Yani bu slotu bir silindir gibi görürseniz, buraya bu silindirin eğer biz verilen toleransı malzemeye doğru kullanmasını istersek, isteyebiliriz. Yani daha büyük olması, malzemeden daha fazla alınması, toleransın eşit dağılmaması. Niye? Geçme kolay olsun. Oraya geçecek pim ya da cıvata daha kolay geçsin veya malzeme hafif olsun düşüncesiyle daha fazla malzemeden almasını isteyebiliriz. Veya tam tersine buraya geçecek unsur, eleman biraz böyle az boşlukta geçsin, sıkıya yakın geçsin, zor geçsin istiyorsak, istersek küçük olsun isteyebiliriz. Yani malzemeden daha az alsın, daha fazla malzeme olsun istenebilir. Yani birçok durumda parçanın fonksiyonuna göre, montajın durumuna göre, beklentilere göre burada verilen profil toleransının ya da burada verilen profil toleransının eşit dağılması istenmeyebilir. Bunun için de bir şey yazmak lazım. Çünkü aksi belirtilmedikçe eşit dağılması isteniyor. Eşit dağılabilir deniyor, dağılmalı deniyor. Aksini belirtmek istediğimizde ne yapacağız? Burada işte U sembolü, ASME, ASME standardında U sembolü önemli. U sembolü yazıldığında U sembolünün anlamı standarttaki tanımı şu: Unequal distribution of profile tolerance. Yani profil toleransının eşit olmayan dağılımı isteniyor ya da eşit dağılması istenmiyor. Unequal'ın anlamı bu. Peki nasıl dağılması isteniyor? U'dan sonraki rakam eşitliği bozuyor. Yani bir tarafa toplam tolerans bölgesinin genişliği sıfır virgül kırk, bir tarafa sıfır virgül on, diğer tarafa sıfır virgül otuz olacak. Bunu anlıyoruz. Peki ne tarafa sıfır virgül on, ne tarafa sıfır virgül otuz olacak? Yine standardın, ASME standardının tanımına göre sıfır virgül onu biz daha çok şöyle yorumlarız ya da böyle akılda kalması için anlatırız. Malzemeyi artıracak yöndeki rakam. Yani en fazla malzeme durumuna doğru giden rakam, giden miktar. Yani sıfır virgül on şu unsur için malzemeyi artıracak yöndeki rakam. Kalan da eksiltecek yöndeki rakam. Yani buradan beklenti şu, sıfır virgül on milimetre, toplam tolerans sıfır virgül kırk yine değişmiyor. Toplam tolerans bölgemiz sıfır virgül kırk. Ama bunun sadece yüzde onu malzemeyi artıracak yönde, kalan yüzde otuz da malzemeyi eksiltecek yönde olacak. Yani istenen malzemenin daha az olması. Daha az malzeme olması isteniyor. Daha hafif olması, montajın daha kolay olması. İste, buradan bunu anlıyoruz. Tasarımcı bunu istiyor. Veya şurada yine sıfır virgül otuz unequal, eşit olmayan dağılım isteniyor. sıfır virgül on dendiğinde buradaki sıfır virgül on da nasıl burada yukarı doğru diyoruz, malzemeyi artıracak yönde diyoruz ya da boşluğa doğru diyoruz. Bir iç unsur içinde burada bir dış unsurdan bahsediyoruz. Söz konusu olan bir iç unsur olduğunda, bir delik olduğunda burada olduğu gibi bu kez virgülden sonra, U, özür dilerim, U'dan sonraki rakam yine boşluğa doğru, yani içe doğru. Yani malzemeyi artıracak yöndeki rakam. Dolayısıyla burada da yine benzer bir durum söz konusu, yukarıdakine benzer bir durum ama iç unsur olduğu için tam tersini düşünmemiz lazım. Toplam tolerans bölgemiz yüzde otuz. Burada verilen rakam yüzde otuz milimetre. Ancak bu toleransın yüzde onu içe doğru kullanılabilir. Malzemeyi artıracak yönde ya da boşluğa doğru. Kalan yüzde yirmisi dışa doğru, yani deliği büyütecek, malzemeyi azaltacak yönde kullanılır, kullanılabilir. Dolayısıyla burada da istenen şu herhalde, deliğin mümkünse büyük olması, üst limite yakın olması, least material'e yakın olması. Niye? Montaj daha kolay olsun veya malzeme hafif olsun. Bir parçada böyle yüzlerce delik olduğunu düşünün ve uçak parçasında, havacılıkta hepsinde, hepsinin biraz büyük olmasını ister ki tasarımcı toplam kütle düşük olsun, az olsun. Veya tam tersi güçlü olsun isterse bu kez tam tersini kullanacak. Yani e, bu deliğin küçük olmasını isteseydi buraya sıfır virgül otuz değil sıfır virgül yirmi yazacaktı. ASME standardına göre. I S O'da ise yine benzer bir uygulama var. Ancak gösterim biraz farklı. I S O U Z sembolünü kullanıyor. Bir fark bu. Yani ASME U'yu kullanırken yuvarlak içerisinde I S O U ve Z harflerinden oluşan bir sembol kullanıyor. Bunun da anlamı Unequal Zone of PROFİLE Tolerance. Yani I S O genellikle zone kavramını kullanır. Bu da aslında e, bölgeyi çağrıştırdığı için tolerans bölgesini belki bu kavramı kullanmak e, resimden anlaşmasını daha da kolaylaştırır. Bu yüzden I S O'nun kullanımı, yani zone kavramı biraz daha bence e, ne diyeyim, kullanıcı dostu bir e, ya da resimleri okuyanlar için daha anlaşılır bir e, kavram. Sonra I S O şunu yapıyor. U Z'den sonra yine bir değer yazıyor.
Bu değerin başına da eksi ya da artı sembolünü koyuyor. Eksi ya da artı, bu şart. Yani bu, bu olmadan olmaz. Bu konduğunda ne anlamamız gerekiyor? İşte sıfır kırk U Z eksi sıfır on ya da sıfır otuz U Z eksi sıfır on. Burada artı sıfır on da diyebilirdi. Hatta artı sıfır kırk ya da eksi sıfır kırk da diyebilirdi. Bunu da söyleyebilirdi. Standartta bin yüz bir nolu standartta bununla ilgili örnekler bulabilirsiniz. İlk bakışta şöyle anlıyoruz. Çok doğal olarak şunu anlıyoruz ya da böyle yorumluyoruz. Toplam tolerans sıfır kırk ve bizim bir temel değerimiz var. kırk değerinde bir radyusumuz var. İstediğimiz, hayal ettiğimiz değer bu. Bunun profil toleransı, yani bu to-, pro-, e, toleranslar ne kadar sapabilir, ne kadar ayrılabilir? Genişliği ne kadarlık bir bölge içerisinde profil bozulabilir? sıfır kırk tolerans. Peki ne yönde bozulmasına daha çok izin veriyor? İşte malzemenin artmasını mı, eksilmesini mi istiyor? Şuraya baktığımızda ilk akla gelen şey şu oluyor. Buraya eksi sıfır on dediğine göre eksiye yüzde on, artıya yüzde otuz gibi algılanabiliyor. Yani eksi yüzde on dendiği için malzemeden daha az alması ve malzemenin üzerine daha fazla koyması. Temel değer üzerinde. Yani eksiye yüzde on, artıya yüzde otuz. Veya şurada baktığımızda sıfır nokta otuz, eksi yüzde on, unequal zone, malzemeden yüzde on alacak, malzemeye yüzde yirmi koyacak. Yani delik küçük olacak anlamı çıkabiliyor. Oysa ancak diyeyim, oysa demeyeyim de ancak diyeyim, standartta böyle tarif edilmiyor. Standart şunu söylüyor. Diyor ki burada yazılan değer toplam tolerans bölgesine verilen offset anlamına gelir. Yani yine toplam tolerans bölgesinin genişliği sıfır kırk bir tolerans bölgemiz var. Şuraya dönecek olursam şurada belki daha iyi anlatabilirim bunu. Şurada bir toplam tolerans bölgemiz vardı sıfır kırk. U Z dendiğinde bu tolerans bölgesine bir offset verilecek. Gerçek modele göre, model değerine göre offset verilecek. Ne kadar? U Z'den sonraki rakam kadar. U Z'den sonraki rakam ne? sıfır on. Demek ki bu tolerans bölgesinde sıfır on milimetre offset verilecek. Bir tarafa doğru kaydırılacak. Peki ne tarafa kaydırılacak? Eksi dendiği için malzemeye doğru kaydırılacak. Yani bu gösterimin anlamı şu. Tolerans bölgesine, şuraya çizmeye çalışayım becerebildiğim kadarıyla, tolerans bölgesine eksi yüzde ondan geçen, nereden işte modelin eksi yüzde on milimetre altından geçen, düzgün çizemedim ama anlıyorsunuz ne yapmak istediğimi. Şurada model değerimiz var.
yüzde on milimetre altından bir offset hattı oluşturuyoruz. Oluşturması bekleniyor. Ve sıfır nokta kırk tolerans bölgesinin bu offset hattı etrafında yeniden oluşturulması. Yani offset hattının sıfır nokta yirmi üzerinden sıfır nokta yirmide altından tolerans bölgemizi geçiriyoruz. Şimdi ne oldu? Malzemeden daha çok alınması yine ve malzemeye daha az eklenmesi. Yine parçanın küçük olması. Yani şununla aynı şeyi söylemiş oldum. Dolayısıyla A S M E'de böyle söylemekle I S O'da böyle söylemek aynı şeyi istemek demek. Benzer durum burada da var. Burada da yine sıfır otuz, unequal zone, sıfır on eksi. Dolayısıyla model değerinden sıfır on milimetre malzemeye doğru, malzemeyi eksiltecek yönde bir hat oluşturulacak. O hattın etrafında da yine sıfır otuzluk tolerans bandı oluşturulacak. O zaman ne oldu? Malzemeden daha fazla alınacak. Çünkü offset hattı şuralara geldi. Şu araya geldi. yüzde onluk bir offset hattı bu araya geldi. Ve bu offset hattının çevresinde iki tarafında sıfır nokta on beş olacak şekilde profil toleransını kaydırdık. Shift ettik. Yani offset verdik. Dolayısıyla I S O'daki gösterimle A S M E'deki gösterimler birbirinden farklı. Gösterim farkı var. Ama burada ikisinin de istediği, iki resmin de istediği aynı şey. Malzeme, malzemeden daha fazla alınması. I S O ile A S M E arasında niye farklar var? Niye aynı sembolleri kullanmıyorlar? Bunun çok çeşitli nedenler olabilir. Ticari nedenler olabilir. Alışkanlıklar olabilir. İşte yapılmış binlerce, milyonlarca resim var. Bunları değiştirmemek olabilir. Dolayısıyla bu nedenle e, iki gösteriminde karşılaşacağım, karşılaşabileceğimiz gösterimler olacağını, olabileceğini unutmamamız gerekiyor. Otomotiv sanayinde özellikle ülkemizde e, I S O sembolleri daha fazla kullanıldığı için I S O standartları benim görebildiğim kadarıyla otomotiv yan sanayi, U Z sembolü orada daha çok karşılaşıyoruz. Ancak savunma ve havacılıkta daha çok A S M E standartları kullanıldığı için orada da U'yu daha çok görüyoruz. Dolayısıyla bir firma, bir yan sanayi firması, bir imalatçı firma, yedek parça yapan bir firma ya hem böyle resimler gelebilir, savunma sanayine çalışıyorsa ya da havacılığa çalışıyorsa, otomotiv sektörüne parça üretiyorsa böyle resimlerde karşılaşabilir. Dolayısıyla kalitecilerin özellikle iki resmi gördüklerinde neye bakacaklarını, neyi kontrol edeceklerini, tolerans bölgesini nasıl oluşturacaklarını iyi bilmeleri lazım. Kuşkusuz imalatçılar da U'yu ya da U Z'yi gördüklerinde uyanmaları lazım.
Yani U ve U Z görüldüğünde artık parça model değerinde işlemeye çalışmak yerine bir offset vererek işleyerek daha doğru sonuçlar elde etmek, toleransı eşit kullanmak anlamlı olacaktır. Bu yüzden hem imalatçılar için, C A M yapan arkadaşlar için, tezgah programları yapan arkadaşlar için hem de C M M'lerde özellikle ölçüm yapan arkadaşlar için U'nun ve U Z'nin anlamı önemli, farkı da önemli, iyi bilmek lazım. Umarım bu video bu anlamda sizlere destek olacaktır, e, çalışma hayatınızda. E, U ile ilgili başka semboller de var dediğim gibi. Zaman buldukça o sembollerle ilgili de sizlere yardımcı olmak için bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum her zamanki gibi. Ee, başarılar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.